Ya.
Onlar 70'likler için söyleniyor.
Tabii.
Bizim için 50'likler değil bebeğim.
Tabii. Tabii.
Acıktınız mı?
Ay hem de nasıl ya?
Bir aşağı telefonla bir sor, mutfak açık mı ne yiyebiliriz diye.
Ne? Ay ben seni yerim.
Sevinir.
Ay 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 çok sevinirim.
Ah ah Faik abicim, sen bilmiyorsun ne.
Oy. Oy. Oy ben seni yerim. Oy ben seni yerim.
Nereye gitsek her şey yemek istedi yani.
Oy. Yemek dedin ya. Çünkü midelerimiz bayram etmesi lazım aşkım benim.
Bak. Ben size söyle aşağıda bir yemek yiyelim.
Ay ne yapacağım? Ne?
Hayır söyle bu ne varmış bir yiyelim.
Hayatım ben nasıl anlatayım, ben bir şey dil bilmem diş bilmem.
Bak bak aç bir sor bakayım resepsiyonda bir şey var mı?
Ama Bülent Hanım aynı aç der, Banu diyor bana, sen aç diyor. Allah Allah dur.
Aç, sıkışırsan bana ver.
Ya dur bir dakika, ne diyecektim, ne isteyeceğim ben ya?
Hayır Safiye Hanım, hayır, olamaz. Yine mi İngilizce konuşacaksınız? Lütfen sakin olun ve elinizdeki telefonu yavaşça yere bırakıp oradan uzaklaşın.
Hep de bu telefonu böyle alır bu telefonu.
How are you?
Bilir bilmez siparişler verir.
How are you? How are you?
Safiye çok güzel İngilizce konuşur.
Odana.
Bayılırım ona ya.
Oda number yes.
<laughs>
Evet.
Oluyor da number yes.
Ay bir gülme dur. Ay, alo? How are you?
<laughs>
Number. Ay, ne isteyecektik be?
Haydi yeter ha var ya,
Ha?
Ne isteyecektim ben ya?
niye diyorsun adama?
Karışık tost.
Haydi.
Ne isteyeceksin? Yemek ne var diye bir sor da.
Karı.
Allah Allah.
Ay neydi? Ne diyorsun anlamadım. Klozet diyor ya.
Ne?
Klozet diyor. Klozet.
<laughs> Close diyordur, close, kapatıyorum diyordur.
Ne demek ya? Odana. Aa,
Ver bir dakika, ver bakayım.
Ne klozeti?
klozet diyor ya.
Ya ver bir dakika, ne diyormuş ya?
Aman Allah. Ay close diyordur.
Ayo.
Terbiyesizce mi konuşuyor?
Aa, yok ya.
Hayır hayır Faik abicim, close diyordur.
Ne diyor anam? Ne? Bir şey dedi bana.
Klozet demez, hayır.
Klozet diyor ya. Bir şey dedi.
Close demiştir.
Roz mu dedi? Bir dakika.
Sir, is the number room
Ay bunlar beni öldürecek.
yemek
Dinner.
fast food klozet değil, close, close kapalı diyor, closet, close diyor.
Ne demek?
Close, close diyor.
Evet, close demiştir.
Close, close kapalı.
Cross mu? Cross ben ne bileyim klozet anladım ya.
Is the mutfağı ne diyordu bana?
Kitchen.
Ya öyle bir şey yok bana uydurup da biz de burada iyice rezil etme Allah canını alsın.
Allah Allah.
Sir, Allah'ım ya Resulallah. Sir, ne deniyor mutfağa kız?
Monsieur de.
Ne?
Dur aman ne bileyim ben.
<laughs> Fransızca konuş, monsieur de.
Ya mutfağı söyle de mösyösünü ben korurum arkasının önüne. Sen ne diyeceksin?
Neydi ya? Mutfağın adı bir şeydi Faik. Dur ben telefonuma bakayım da.
Ha, neydi ya?
Breakfast? Yok bakma bakma sen gel.
Dur çevireyim. Türkçe'ye çevireyim ben onu.
Breakfast, kahvaltı ne? Kahvaltı mı söylüyorsun?
Telefonumu
Breakfast yan taraf.
Kitchen.
Breakfast'ın yan tarafı.
Ya bir dakika telefonu alalım da çevirelim. Ben öyle buluyorum.
Safiye sen normal yazamıyorsun ki breakfast şey nasıl yazacağım mutfağı.
Ah, ay Türkçesi ne demektir? Ekmeğin İngilizcesi ne demektir diyorum.
Bread.
Drink.
Ne drink lan?
Ne içeceksin diyor sonra drink.
Allah Allah.
What?
What is this drink diyor.
What is this drink?
<laughs> Şey dese de I love you de.
Ya Banu Hanım benim derdime bak saati 2'de otelde uğraştım şeye bak I love you aşağı I love you.
Sen... Ay, kız I love you. Ne desin ya? Elin adamını mı sevsin? İkide bir I love you, I love you.
Ya
Ay sen
Seni
kardeş.
karına diyecek, sana diyecek I
seviyorum, seni seviyorum mu dedi.
Ya
love you diyecek.
Bana de bana.
Banu Hanım buradaki herife ne diyecek?
Sen kapat bebeğim oraya dön I love you de.
E sen söyle o zaman adama.
Kapamış bile. Alo.
Ya bakayım bir.
Hay. Kapamış.
Sir.
Kapamış bile.
Alo.
Sen yanındakine
Sir.
Ay, ay bir türlü konuşamadık.
I love you de, kapat o telefonu.
Sir. Ya Allah canını ara.
Ya bir kalk gidelim hadi be, hadi.
Şunu götür koyayım.
Allah aşkına ya.
Banu Hanım.
Hı.
Yok Fransa gördüm, yok Amerika gördüm diyorsun.
Ya boş ver gördüklerimi sen benim.
Ay Allah.
Hayır şurada iki kelime bir araya getirip söyleyip bir çözüm bulamadık yani.
Bilmiyorum ki ben, Safiye diyor ya, ben çözerim diyor ya, çözsün.
Safiye zaten bilmiyor.
Hayatım ben bilmiyorum diyorum, biliyorum demiyorum. Bilen sensin. Hadi bilen, ya gidelim aşağıda bir şeyler şey yapalım ya dışarı gidelim.
Yavrum otelin mutfağı kapalı kapalı.
Aşağı nasıl gideriz, kapalı.
Close diyor, close.
Ay.
Close diyor.
Close'a nasıl gideceksin?
Ne bileyim ben.
Ne?
Ne?
Close.
Klos.
Close diyor. Close'a nasıl?
Ne de?
Hırsızlık mı yapacağız burada?
Klos ne demek?
Ben burada yokum yani gelir misin diyor.
Ha, ben de adam diyor ki bu klozet diyor anlıyorum. Ne
Ne
Ya
diyor bu adam
klozeti
close diyor,
klozet?
Safiye?
kapalıyım diyor. Close.
Ha.
Şimdi bak ben size bir şey söyleyeyim. Üçümüz gidelim mutfağa girelim.
Söyle bakayım. Evet. Evet.
Ben size güzel bir orada bulduklarında bir yemek yapayım.
Ay Faik hakikaten çok acı.
Ama yakalanırsak, bak size söyleyeyim, yakalanırsak ikisinize suç atar kaçarım.
Ay.
Sizin fiziksel
Ateşe atacaksın yani bizi.
peşimde yemeyecek misin?
Oh my God.
Şu anda düğün evine gidersin, kız istemeye gidersin ya.
Hı.
Evet şuranı ört ört karnı otur şuraya.
Benim her yerim açıldı. Dur.
Evet o düz otur.
Düğün evinde kız istemeye gider oturursun ya.
Evet.
Kızın kaynanası, anası böyle oturuyor.
Hı.
Çantada önde kaybolmuyor diye biliyor musun?
Evet, evet.
Banu Hanım böyle havalı yeni de şey.
Ben?
Sen de kızın halasın. Parası çok olup da evde kalan halalar olur ya, aynı onlara benziyorlar.
Ay. <laughs> Evde kal.
Bu kızın, bunda tek kızı var. Tek kızının Banu Hanım ben bu Vietnam 45 derece her şey sarılmanda ben terledim Allah canım.
Ben sarılmıyorum bebeğim. Bu benim şıklığım bebeğim.
Hadi gidelim, hadi gidelim de.
Vallahi hadi gel. Kalk.
Nereye gidiyoruz?
Hadi bakalım.
Kalk kalk kalk. Kalk.
Hadi, hadi.
Nereye gidiyoruz?
Pazara gidip bir dolaşıp da gelelim.
Hadi bakalım dolaşıp
<laughs> Hadi gidelim dur.
Nereye gidiyoruz diyorlar.
gelelim.
Safiye Soyman, Faik Öztürk ve Banu Alkan mide gurultusuna daha fazla dayanamıyor ve göbeklerine göbek katmak üzere gecenin ikisinde otelin mutfağına baskın yapmaya karar veriyorlar.
Ne oluyor? Araba mı bozuldu? Ha bu hiç dayak yemedi galiba.
Nereye?
Nereye gidiyorsun ayol? Aa, nereye gidiyorsun sen?
Aa gidiyor.
Gelsene buraya. Ne olacak bu arabanın hali? Ben ne yapayım?
Ama. Ay. Ay ben buralara giremem. Korkarım. Allah'ım. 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 Ay. Allah'ım.
Kız bağırıyor ayol.
Aa. Bir şey oldu ya. Bülent kızlar. Kızlar.
Açlıktan akılları başlarından giden dünya güzellerimiz Faik Bey önderliğinde bir çılgınlık yaparak otelin kapalı mutfağına kaçak olarak girmek üzere harekete geçiyorlar.
Şimdi bura otelin restorantı. Ulan kadere bak ha.
Niye?
Türkiye'de değil Vietnam'da gel bu ikisinin karnını doyur. Bir dakika.
Seni zaten...
Bir dakika. Bir... Kimse İngilizce nasıl soruyor kimse var mı yok mu diye?
Who's that? Sen kimsin?
Ya yavrucuğum burada biri var mı yok mu bir bakak da.
What is this?
Ne?
Who's that? Sen kimsin? What is this?
Hayır burada şimdi hayır kimse var mı?
Bu ne?
Var mı diye bir bağıracağım da nasıl bağırayım burada?
Sen bir bağırırsın.
Sorry, sorry, sorry diye gireceğim. <laughs> Sorry, sorry, excuse me.
Ya Safiye onunla ilgisi yok. Yani burada adam bir tane adam var mı yok mu İngilizce bir şey söylüyor ki.
Excuse me diye gir. Ay ay, affedersin, affedersin diye gir hayatım.
Yani.
Affedersin, affedersin.
Denmez excuse me.
La Vietnam'da affedersin, affedersin kim dinler Vietnam'da?
Bak yarın excuse me diyeceğim.
Otel işi bizi burada...
Excuse me.
Evet, excuse me diyeceğim.
Excuse me dedin mi zaten bakar sana. Bak ne güzel söyledi Safiye.
Bak şimdi burada bizim gürültü yapsak, ses çıkarsak bizim üçümüz de tutuklarlar.
Neden bebeğim?
Niye?
Ne bir kapalı yere geldik, otelin kapalı mutfağına geldik.
Oo.
Aa,
Bir dakika
Aa.
ne yapacağız?
sessiz olun yavaşça.
Dur şimdi bir dakika korkma hemen panik olma.
Ay bura Türkiye.
Yavaşça gelin. Kimse yok mu?
Who's that?
Arka... Ne?
Who's that?
Who's that?
O ne demek?
Who's that?
O ne demek? Kimse yok mu demek?
O söyledi biz de söyledik. İyi mi kötü mü bilmiyoruz ki ne olduğunu.
Yani.
Gelin peşimden.
Kız bir yanlış bir şey mi söyledin
Gelin.
Ay yok aşk olsun yanlış söyler
yoksa?
Kimse yok mu?
miyim bebeğim?
Ha.
Kimse... Ne?
Adı neydi Faik? Ne dediydi?
Who's that?
Ha.
Gelin peşimden. Yavaş dur, bura karanlık. Gel şöyle gel. Gel.
Gel sen benim peşime gel.
Allah canımı
Geldim geldim
Allah buna sana
alsın şu
geldim.
buna takıldık gidiyoruz ya.
Geldim geldim. Takıldık.
rezilliğe bak.